Size bu videoda uygulamaları tamamen bilgisayarınızdan, MacBook bilgisayarınızdan nasıl silersiniz göstermeye çalışacağım. Şimdi ilk başta kolay yolla başlayalım. Burada bir tane uygulamayı silmek istiyorsak tek yapacağımız işlem aslında uygulamaya basılı tutup aşağıdaki çöp kutusuna bırakmak. Bunu yaptığımızda Turing uygulamasını silmek istediğinizde emin misiniz diyor. Eğer sil dersek bilgisayarımızdan Turing uygulamasını siler. Fakat ne var ki bazı uygulamalarda bu sistem çalışmıyor. Bu uygulamaları mesela silmek için gördüğünüz gibi silinmiyor bu yöntemle. Bu durumlarda farklı bir yöntem izlememiz gerekecek. Şimdi ilk başta silinmeyen uygulamaları silmek için Finder'a giriyoruz. Burada hangi klasöre girerseniz girin, aşağıda gördüğünüz gibi klasörümüzün yol haritası var. İlk başta Macintosh H D, ardındansa kullanıcılar, ardından örnek olarak adınız, ardından farklı bir dosya gibi bu şekilde ilerler. Şimdi sizin yapacağınız şeyi söylüyorum size. Buradan Macintosh H D'ye giriyorsunuz. Ardından uygulamalara tıklıyoruz. Uygulama ekranımız açıldı. Şimdi yapacağımız işlem sadece buradaki uygulamayı tutup çöp kutusuna taşımak. Bu şekilde bizden bir izin istiyor. Hemen iznimizi veriyoruz. Tat. Uygulama tamamen silindi.